Merhaba arkadaşlar, ben Half-Life 2 Episode 1'a tekrardan hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hatırlarsanız en son burada kalmıştık. Videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Çıkan önceki bölüm butonuna basarak önceki bölüme gidebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi hatırlarsanız hatta bölümü ben bir özet geçeyim. Böyle yıkıntılar arasında gelmiştik. Gravity Gun'ımızı geri aldık. Ondan sonra bu binaya Dog bizi bu binaya arabayla attı. Ama buraya geliş amacımızı anlayamadım da geçen bölümü izleyince anlarsınız. Ben de izlemedim geçen bölümü.
This is unbelievable.
Genelde video çekmeden eski bölümü izlerim ama bu sefer izlemedim.
I had no idea.
Dur. Dedim Nalixi. Bir şey duymadım. Neyse.
Oh, what a drop.
Evet. Nereye gideceğiz bir değişiyor.
We've got to find a way down to the core. Oh, I wish we had a map.
He, çekirdeğe gideceğiz, tamam. Evet. Ana. Bunlar var üstümüze düşecek. Bence bir yere gitsek iyi olacak. Ne yapıyoruz? Ha, buraya atlıyoruz, tamam. Ben de var ya bir yer olmadığını zannettim de. Half-Life'de gidecek bir yer olmaz mı? Evet. Aa, bunlar lazer atıyor değil mi? Aynen.
Oh my God. Stalkers.
Stalker. Bunlar nasıl bir şey böyle ya?
Well, they shouldn't bother us if we leave them alone.
Sanmam.
I'll just disable this field here.
Evet.
Damn, I can't get this down.
Bir şeyi kapatamıyoruz. Bu var rastgele atış ediyor galiba.
Stalker. He's holding it from the other side.
Ha.
We don't have time to look for another way around.
Yani buraya inatla geçeceğiz diyorsun.
How are we going to get through here?
Bir şey olmalı ya. Aa, aynen aynen, bak bak şurada bir şey var. Bunu alabilecek miyiz?
Wait a minute. They could help us get out of here.
Alamıyoruz ki. Nasıl alacağız biz onları? Ha, böyle, tamam.
Can you find where those roller mines are going? I've got an idea how to use from here.
Tamam, bulurum. Şöyle bir gitmek lazım. Aa, burada bir stalker ölmüş. Bu ne abi? Yalnız ben şunu itikleyebiliyor muyum? Yok, itikleyemiyorum. <laughs> Evet, şimdi nereye gitmek lazım? Buraları bir yere gideceğiz ama. Her yer mayın dolu. Bu map nedense benim biraz aklımı çeldi ya. Ne bileyim, her yere etraf falan bakmış gibi hissediyorum. Aman, anlatamadım derdim şu an. Neyse, şöyle bir gideyim. Ha, şöyle bir atla. Hadi tamam. Heh. Oo, bu zırhlar hemen doluyor. Güzel. Aynen. Mayınlar burada. Alamadım yine. Yok, alamayacağım. Nereden alacağım? He, böyle. Anam anam anam. O ne? Abi abi abi. Abi ya. Tamam tamam, ben bunu alacağım. Geri döneceğim. Geri mi döneceğim? Aman aman. Güzel, ben bunu alıp nereye gideceğim abi?
Nereye gideceğim ki ben anlamadım. Ben bunu alıp mı gideceğim onu da anlamadım. Hadi. Ha böyle atacağım. Ana! Ne oldu ya? Öyle değil de oradan bir şey çıktı. Ha o asansörden gideceğim. Tamam tamam. Aman. Tamamdır. Güzel. Hadi çıkalım. Ben bu asansörü nasıl park etmediysem. Hadi. Evet Alexi, ben geldim, sipariş yolda.
You found one.
Yolda değil, tam elimde.
Dad taught me how to reset the targeting system on these things. A little extra juice in the right spot, and it's on our side.
Bunu niye çeviremediniz şimdi? Evet.
I'll hold it out where I can work on it.
Atayım mı? Tamam atıyorum. Ha. Şimdi ben bunu nereden...
Bring it over here and I'll rejigger it. Here it is.
Ha ne yaptın ya sen ona?
It's a lot more unstable, but it should last long enough to take out those stalkers.
Oha. Oha var ya güzelmiş ya. Dur. Oha. Bak şimdi dur. Oha demen öldürdü. Vay be güzel oldu. Alexis'i bunu da hackerladı ya, helal olsun sana.
We can get through now.
Hadi geçelim. Bu Stalker'lar o kadar da zarar verir miydi ki bize ya?
Let's go.
Belki hemen öldürürdük. Bu kadar uğraşa gerek var mıydı Alexi? Ağzından mayınlar tarafından çarpılacaktı. Ha bak. Öldürsem mi? Yok öldüremem ki. Gravity Gun var elinde. Aynen öldüremem. Ana kombin askerler hala yaşıyor. Oh. Aynen. Ha şuradan. Hala kombin askerleri yaşıyormuş, güzel. Ana burada bir kişi ölmüş. Nereye gideceğiz Alexi? Buraya mı? Ha. Var ya bu oyun arası donuyor, ben de anlayamadım. Evet burayı aç bakalım. Edelim yapalım aman. Bir tane alsam önüme birisi çıkarsa. Ama ya da boş ver ya. Ana ne oldu? Bu ne?
Well, that was random.
Oha. Benim elimdeki de mi gitti?
Talk about unstable.
Neye karar vereyim?
I really don't think we should hang around.
Evet daha fazla olabiliriz ama buradan bir geçecek yer var mı? Aa burası tamam. Gel Alexi. Evet. Buraya bir şey yapıyor muyuz? Aa. Ana köprülü yol yaptık ve askerler geliyor. Ne yapacağız, ne yapacağız? Aman aman. Ana ne oluyor? Oha.
Holy crap, we gotta cross through that?
Aynen. Vallahi buradan geçmemiz gerekiyor. Koşma tuşunu biliyorum herhalde. Bu bitsin gidelim. Ama koş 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 koş. Tamamdır. Güzel. Koş Alexi koş. Hadi koş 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 koş. Helal. Son anda koştun ha.
We made it!
Evet, güzel bir şekilde başardık. Evet. Aa, burası geldiğimiz yer değil miydi ya? Hadi devam edelim. Buradan gidiyoruz. Bakalım yolumuzda şimdi ne varmış?
What went on in here?
Aa, burası eskiden geldiğimiz yer mi? Başka bir yer burası galiba. Alex atla. Şimdi neler yapabileceksin? Buraları da hackerla bakalım.
What the hell are those things?
Ne? Alttaki mi? Aynen ha.
Maybe this console has some useful information.
Vallahi hakikaten bu kırmızı şeyler de ne? Hadi Alex'i hackerla bakalım buraları.
Let me see if I can pin down a path to the core.
Aa, yine kombin askerleri.
Breen?
Ha?
How?
Bu eski bir kayıt galiba.
Oh, thank God, it's just an old recording.
Evet, eski bir kayıt dedim yani. Evet.
Let me see if I can find the map.
Evet. Bu ne?
What the hell?
Bu ne abi? Bu ne abi? Bir şeyler oldu ama. Ana bu ne? Bu canlı mı? Hakikaten ha. Çok garip. Hakikaten oğlum bu canlı galiba. Aynen ha. Bu da kombin diyorum. Bu X'e ait. Zen mi desem? Ana ne oluyor? Ne oluyor? Ana. Oha.
Get out of here!
Vallahi ne yapıyor oğlum? Ne yaptı oğlum bize bu? Aman aman aman. Abi başımızı uyuttu şu an.
What the hell was that thing?
Ben de bilmiyorum. Vallahi.
Whatever that was, it's gone now. Let's get out of here.
Hadi çık. Vallahi bayıltacaktı bizi. Nasıl bir şey yaptı ki öyle, onu da anlamadım. Garip garip işler. Alex ne oldu, kapandı?
Gordon?
Ha? Yine mi ya?
What's going on in there?
Abi yine bak, yine silahımı alacak, çekecek ya ama. Al işte, al işte. Ya silahım gitti, silahım gitti ya. Aa, yine aynı şey oldu la.
Hey, it's doing something to the gravity gun.
Ha, eskisini yaptı. Vay be.
It looks like it did in Breen's portal reactor.
Vay be, güzel.
I'd say their security device backfired.
Hadi gidelim. Vay be, özlemiştim size. Yine aynı şey oldu, güzel. Hadi gidelim. Vay be, bu silah eski haliyle görmek güzel. Eski hali değil de hani böyle bir önceki haliyle görmek çok güzel ya. Bu silah işte. Evet, şu an zırhımız tam olduğu için bir şey de olmamıza gerek yok. Onu hoppa aldım. Ha, oraya atacaktım değil mi? Şöyle. Şöyle bir at bakalım. Olacak mı? Bir şey olmadı. Ha, böyle basacağız çünkü.
We need to get across
Ana yok, geçemedik. Ne yapacağız? Ha, buraya ateş edeceğiz galiba. Yo. Ne yapacağız? Valla ben hiç anlamadım bir şey. Ha, şunu yapacağız galiba. Ben buraya bir ateş edeyim. Ha, buymuş. Bütün şey buymuş ya. Ben de var orayı parçalamaya uğraşıyorum. Parçalayacağız zannettim. Nerede? Aman. Git git. Abi vallahi Alex şunları bir hallet. Ana. Yakında gelince halletmesi çocuk oyuncağı oluyor. Alex'i dikkat. Önce beni geçmelisin. Güzel. Nerede? Ulan sizin işiniz gücünüz yok. Milat'la bizi öldüreceksiniz var ya. İşiniz gücünüz yok. Bizle uğraşıyorsunuz ha. Alexi. Ha, buradasın. Esra yok mu bunlarda? Yok. Silahını da yok ediyor galiba ben ateş edince. Nereye gidiyoruz? Buraya mı? Yo, buralara değil. Aynen, buraya hiç değil. Nereye gidiyoruz? Buraya da gitmiyoruz. Ha, buraya gidiyoruz, tamam ya. Tamam bunları. Tamam. Ah geber. Aa, of nasıl uçtu be. Tamam. Güzel. Devam edelim. Şunu bir tane alalım da şöyle. Hoppa. İşte buydu. Ana ne oldu? O ne? Abi dur. Ha, orada da birileri var. Tamam. Hala bizimle uğraşan koca yürekli kombin askerleri ha. Ulan gökten patlamış. Doktor birini ölmüş, hala bizle uğraşıyorlar. Hadi onu da al. Hadi köprüyü açamadım galiba. Tamam. Dur, öbürünü yapamadım. Yap bakalım. Ana bu nasıl? Aa var ya, şöyle yapacağız demek. Evet böyle. Vallahi oyunu portal tarzına döndürdüler. <laughs> Portal gibi. Gerçi ben hiç portal oynamadım. Ama gördüğüm kadarıyla böyle bulmaca çözüyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Bulmaca oyunlarında pek iyi değilim. O yüzden onu da oynamayı düşünmüyorum. Belki oynarım, belli olmaz. Hoppa. Lan oğlum bir git git. Hop. Tamamdır. Bir adama çok abandığım zaman dilim istenmişse böyle böyle oluyor ya. Ana yine onlar. Bunları halledemez miyim? Var ya, şunu da alamıyorum galiba. Evet alamıyorum. Ana. Var ya bu ne?
Bizi takmadı hiç. Aa, çarptı. <laughs> Bunlar kaçmaya çalışırken galiba. Hop.
Did you see that?
Evet. Nasıl görmez olayım? Ben koşamıyorum galiba. Ben koştum, tamam. Şimdi ne yapıyoruz bakalım. Evet, Alex'i buraları açtı. Bakalım da bakalım. Bunu böyle boşaltayım. Alsa mıydım ya bir tane yanıma? Aa. Ne oldu ya? Bu ne abi? Valla ben de bir şey yapacağız zannettim. Öyle bekliyorum. <laughs> Elektriği söndürürüm belki. <laughs> Elektrik bükerim. <laughs> O silah o kadarını yapamaz artık. O kadarını yani biz yapamayız. Silah yapar ama biz yapamayız.
It looks like this could be a transport elevator to the core.
Evet bunu... Evet. Şunu böyle fullleyelim bir. Sanki robotuz, kendimizi fullliyoruz ya. Ana. Oh be, korktum ben.
Yeah, we must be on the right track. Look up! Watch out!
Ne oldu? Ana, üstümüze düşüyorlar. Ara var ya, aman aman aman. Hoppa.
Here comes more!
Harika. Tamamdır. Şöyle her yere dikkat edelim de. Yukarı atalım da belki engeller.
Heads up!
Aman. Aman ana. Nasıl vuramadım ya?
More!
Dahası mı geliyor? Hoppa. Abi ya. Vay Alex bir iyi çekil de. Vay sağ tıklasam olur mu acaba?
Heads up!
Hoppa. Oh, güzel güzel güzel. Tamamdır. Bir tane daha var mı? Heh.
What's wrong with this lift?
Bilmiyorum da.
Can you get it going again?
Nasıl çalıştırayım ben? Aa aynen. Şöyle bir onu da aç. Tamam. Ha işte böyle. Evet, iyice portala döndü oyun. Dur. Hadi. Evet işte bu ya. Tek atış. Bu sefer tek atış. Zorlanmadım. Var ya, bu oyunda artık her şeyi tahmin edebiliyorum ya. Bakalım şimdi yine ha, bunu da yapacağız, güzel.
Up there!
Ana görmedim. Nerede o?
Up there!
Ha? Abi nasıl ya? Ben vurdum ama. Abi vurdum.
Up there!
Oh böyle yapacakmışım. Tamam güzel.
Start her up again, Gordon. Do what you did last time.
Efendim? Ha. Tamam, geçen yaptığımı yapayım. Ha, şimdi ne yapacağım bakalım. Abi yok ya. Bu sefer tek atış yapamadım. Hadi. Evet yaptım. Güzel. Şimdi kesin bir tane daha gelecek.
What's going on?
Ben ne bileyim. Aa yukarı çıkıyoruz.
Nerede bu sefer bir şey gelmiyor ya. Ben yukarı sabitlendim. Aa, buraya mı atlayacağız? Yo. Aa, Stalker geldi, dur. Orada bir Stalker var. Aa aynen, bir şey kapattı orada. Aynen ha, bir şey oldu. Lan Stalker. Heh, tamamdır. Tamam, bunu tekrar mı açacağız? Heh, güzel.
Good job.
O Stalker hangi ara geldiyse lazerini atıp makineyi bozdu.
Go.
Güzel güzel. Ne olur bir şey daha dökülmesin.
Really moving now.
Aynen. Bak yine bir şey dökülecek galiba.
I think I see a stop down below. Let's get off there and see where it leads.
Ha, tamamdır. Ulan bir şey daha gelmesin.
Look out! Run!
Aa, koş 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 koş. O ne ya? Oha. Vallahi Alex uyarmasan bakacaktım ha. Ben de hala yani onu indirmeye çalışacaktım. Şimdi nereye geldik? Evet, gidiyoruz bir yerlere. İş iyice bulmacaya döndü galiba. <laughs>
This could be it, Gordon.
Ha, doğrudan müdahale. Neyse arkadaşlar, ben artık burada bitireyim. Öteki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Görüşürüz. Videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Bye bye.